Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akvaryum için uygun iç filtreyi size öğreteceğim. Daha doğrusu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi özellikle ilk defa akvaryum kuran arkadaşlarımız oluyor. Onlara böyle ne bileyim küçük Japon akvaryumları genellikle transgentik falan. Onlara çok güçlü ve gereksiz büyük iç filtreler alıyorlar arkadaşlar. Örneğin kardeşinize, küçük kardeşinize akvaryum kuracaksınız. Ona böyle küçük bir yirmi santimlik akvaryum alıyorsunuz. İçine böyle ne bileyim büyük insanların şeye kullandığı, akvaristlerin büyük ciklet akvaryumlarına oksijen vermek için kullandığı filtreyi aldınız. Ondan sonra bir bakıyorsunuz kardeşiniz ağlıyor, balıklar ölmüş, filtreye takılmış. İşte bu sorunu çözeceğiz arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar ilk olarak bunun birinci nedeni küçük akvaryumdan kaynaklanıyor. Ee, eğer akvaryum küçükse o akvaryuma filtre de olmuyor. Zaten altı litreden küçük akvaryumlara ben akvaryum demiyorum zaten. Onlar küçük cam taslar oluyor. Arkadaşlar onun, bunun ikinci nedeni de e, nasıl desem, bunun ikinci nedeni de balıkların hareketliliğine bağlı. Yani örneğin hareketsiz balık alacaksınız. Örneğin beta. Beta için böyle hava taşı olmasın böyle. Hava taşı olabilir, oksijen verir, güzel bir şey oksijen. Sağlıklı balıklar için. Ama filtrenin şeyini ayarlayamıyorsunuz. E, kalitelilerde ayarlayabiliyorsunuz da şeylerde ayarlayamıyorsunuz, ucuzlarda. O da çok yapıyor, balığı yoruyor. Yorulan balık da ölür zaten arkadaşlar kısa bir süre içinde. Arkadaşlar bu balık öldüğü için de bütün arkadaşlar üzülüyor. Zaten bunu e, eskidenki hobiciler bilir. Eskidenki hobiciler ne ya? Eski hobiciler bilir. Mesela benim nasıl göstersem küçük bir Japon akvaryumum var on litrelik. Ben ona şelale aparatı kullanıyorum. Şelale aparatlı iç filtre kullanıyorum. O da büyük biraz ama nedense iç filtrenin şelale aparatlarını öneriyorum ben. Çekim gücü yani debisi çok güçlü olmaması gerekiyor. Debisi çok güçlülerse balık ona yapışır. O da çıkamadığı için ne bileyim solungacı, yüzgeci falan kopar orada. Balığınız ölür. Neden şelale aparatı kullanıyorum onu söyleyecektim. Çünkü diğer iç filtrelerde şey oluyor. Şelale aparatlarda o olmuyor. Normal iç filtrelerde alttan alıyor suyu. Süngerden geçiriyor. Direkt dışarı atıyor. Ve onun hızını siz ayarlayabiliyorsunuz. Bazılarında şu an ekranda çıkan da ayarlayamıyorsunuz. Bazılarında ayarlayabiliyorsunuz.
İşte ona göre ayarlamadığınız için o direkt akvaryuma hızlı bir şekilde gidiyor. Süngerler çok boşluklu oluyor. O yüzden de debisi de yüksek oluyor. Bunu çok malzeme tıkarak azaltabilirsiniz debisini. Arkadaşlar full vurduğu için o camdan da bir yere gidemiyor, alta vuruyor. Alttan da bir yere gidemediği için yine tekrardan filtrenin olduğu cama gönderiyor. İşte iç filtrenin temizleme şeyi de bu. Onu da anlatmış oldum, temizleme mekaniği. Arkadaşlar, e, arkadaşlar pardon, ses kesildi. Arkadaşlar şelale aparatı olmayan şeylerde bu oluyor. Şelale aparatı olanlarda o direkt hızlı bir şekilde gitmiyor. Şelale aparatından yavaş bir şekilde düşüyor. O zaman düşünce de dibe gidiyor. Dipte bütün tortuları alıp kendine çekiyor. Yani şelale aparatı öneririm. Mesela benim on litrelik Japon akvaryumda Japonlarım şu an hiç akıntıya karşı yüzmüyor. Çok rahat bir şekilde süzülerek yüzüyorlar. Evet arkadaşlar. Bu akvaryum nasıl akvaryumlar? Arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz gibi küçük akvaryumlar olmasın böyle. Çünkü bunlara filtre sadece hava taşı veya fanus filtrede. Onun sonucunda da işte balık ölüyor. Şey, şey oluyor falan. Arkadaşlar yine ses gitti. Arkadaşlar bunun sonucunda da balıklarımız böyle ölüyor. Böyle filtreye yapışık bir şekilde görebiliyorsunuz. İşte ne bileyim köşede, köşede demeyeyim de akvaryumda böyle filtre debisiyle birlikte süzülen balıklar görebiliyorsunuz. Arkadaşlar bunların hepsi iç filtrenin büyüklüğü, debisi, gücünden kaynaklı. Arkadaşlar o yüzden yani akvaryumuza uygun filtre almakta tabii ki de çok faydalı var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açıp yorum atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada arkadaşlar attığım videolardan haberdar olun, bildirimleri açın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.